Ee, Allah zikretmemizi, kendisini nedir? Zikretmemizi, anmamızı emretmektedir. Allah'ı zikretmek önemli bir ibadettir. İnsana çok sevap kazandıran bir ameldir. İnsanın huzura kavuşmasına sebep olan bir ibadettir. Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı zikreden kimseleri neye benzetiyor?
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ölü ile diri,
Allah'ı zikreden kimseleri kime benzetiyor?
can diri,
Diri olan kimselere, Allah'ı zikretmeyen kimseleri de ölü.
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 Meselüllezî yezkuru rabbehu vellezî lâ yezkuruhu kemeselil hayyi vel meyyit. Kemeselil hayyi vel meyyit.
Diri.
Evet. Demek ki Allah'ı zikreden kimseler diridirler. Allah'ı zikretmeyen kimseler de hayatta olsalar da bile, hareket etseler de, gidip gelseler de, madem ki Allah'ın zikrinden mahrumdurlar, onlar nedir?
Ölü.
Ölü.
Ölüdürler.
Kalpleri nedir? Ölü.
Ölmüştür.
Kalpleri öl- ölüdür. Yine Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala buyuruyor ve diyor ki: "Fezkuruni ezkurkum." Siz beni anın, siz beni zikredin. Evet, ne olur?
Ben de
Ben de sizi.
Ben de sizi anayım zikredeyim.
zikredeyim.
Evet.
Ha.
Ne kadar önemli. Allah'ın anmasıyla bizim Allah'ı anmamız bir midir?
Değil.
Değil
Evet. Allah'ı anarsan Allah da seni anar. Nerede anar?
Meleklerin
Meleklerinin yanında anar. Bu dünyada anar. Kabirde iken, mezarda iken, evet, anar.
Ara. Ara.
Kıyamet günü, evet, hesap günü, hesaba çekileceğimiz gün Allah bizi anar.
Hesap.
Şeytanın şerrinden korunabilmemiz için ne etmemiz gerekiyor? Allah'ı zikretmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Allah'ı zikretmek çok önemli, çok gerekli bir ibadettir.
Buyurun. Aleykümselam.
Efendim, وَاذْكُرْ نَفْسَكَ Tadarruan ve khifeten ve dunel cehri minel kavli bil guduvi vel asal ve la tekum minel gafilin ve la tekum minel gafilin.
Kapatma, kapatma.
Ve kâlallahu Teala vezkurullaha kesiran leallekum tuflihun. Vezkurullaha vezkurullaha Allah'ı anın, Allah'ı zikredin. Evet. Kesiran. Nasıl? Çok. Yani arada sırada değil. Arada sırada değil. Allah'ı çokça anın ki, Allah'ı çokça zikredin ki, evet, leallekum tuflihun. Ne olur?
Felaha.
Felaha ermiş olursunuz. Kurtuluşa, yani cennete veya cehennemden etmiş olursunuz?
Olur.
Efendim, korunmuş olursunuz. Şimdi zikir arkadaşlar. Muayyen olan zikirler var, mutlak olan zikirler var. Evet Hasan kardeşim, mutlak olan zikirler var, muayyen olan zikirler var. Mutlak ne demektir? Yani her yerde ve her zamanda mutlak. Yani öyle zikirler vardır ki efendim mesela o zikri her yerde okuyabilirsin, her yerde söyleyebilirsin.
Yapılması gerek.
Ama bazı zikirler vardır ki belirli yerlerde söylenir, belirli zamanlarda söylenir. Mesela sabah ve akşam zikirleri, e, yatmadan önce yapılması gereken zikirler, buna benzer.
Zikirler. Zikirler.
Evden çıkacağımız zaman, eve gireceğimiz zaman, camiye gireceğimizde, camiden çıkacağımızda, çarşıya gireceğimizde, tuvalete girmeden önce yapılması gereken neler vardır?
Zikirler.
Zikirler vardır. Bu zikirlere ne diyoruz? Muayyen. Ne demek muayyen? Yani belirli zamanlarda, belirli yerlerde söylenmesi, yapılması gereken evet zikirlerdir.
Yerlerde yapılır.
Zikirlerdir.
Peki şöyle bir soru soralım. Efendim, Mustafa kardeşimize soralım.
Buyur hocam.
Şimdi muayyen olan zikirleri bırakıp da mutlak olan zikirlerle meşgul olsak olur mu?
Onun yeri ayrı, onun yeri ayrı hocam. O
Çok güzel. Güzel. O anda yani e, sabah ve akşam efendime söyle, söylenmesi gereken zikirleri söylemek, mutlak olan zikirleri söylemekten daha afdaldır, daha üstündür.
daha
Mesela cuma namazına gitmek önemli bir ibadettir. Aynı anda nedir? Bir zikirdir. Bir kimse efendim Kur'an-ı Kerim okumak önemli bir ibadettir. Her harfi için evet on sevap vardır.
On.
Dolayısıyla ben ne yapacağım? Cuma namazına gitmeyeceğim.
Gitme.
Evet, Kur'an-ı Kerim okuyacağım. Olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Evet. Şimdi gece namazı önemli bir ibadettir. Önemli bir ibadettir. Efendim ben sabah namazına gitmeyeceğim, ev, sabah namazını evimde kılacağım deyip de geceyi efendime söyleyeyim sabaha kadar namaz kılmakla geçirse, evet, o biri de sabah namazını gidip Allah'ın evinde Allah'ın kullarıyla beraber kılsa, hangisinin sevabı daha çoktur?
Sabah namazına kılın dersin.
Cami'de.
Evet. Bu çok önemli bir meseledir. Dikkat edilmesi gereken meselelerden biridir. Bazı kimseleri görüyorsunuz efendim, o anda söylenmesi veya yapılması gereken zikirleri veya efendim ibadetleri diyelim bırakıyor da ne yapıyor? Başka zikirlerle kendi kendini meşgul ediyor. Bir bu. İkinci bir mesele daha vardır. Allah Celle Celaluhu kendisini nasıl zikredeceğimizi bizlere bildirmiştir.
Bildirmiş.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zikreden kimselerin efendisi midir?
Evet.
Ondan daha fazla Allah'ı zikreden bir kimse olabilir mi?
Yok.
Olamaz. Peki. Gelin Allah'ın öğretmiş olduğu veya Peygamberimizin öğretmiş olduğu zikirleri bir tarafa bırakalım. Biz kendi yanımızdan bir çeşit zikir uyduralım. Ne dersiniz?
Olmaz.
Mesela bazı yerlerde, bazı camilerde efendim mesela ister burada olsun, ister başka bir yerde olsun, namazdan çıktıktan sonra bir çeşit dua vardır. Ne duasıdır o?
Yok.
Yok.
E, Selat tercih tercih Tencilci.
He? Salaten ha? Salaten tuncine duası vardır.
Tencil.
E şimdi kardeşim sen bunu böyle bu, bu uydurma bir duadır. Veya bir kimse efendim böyle bir dua yapmış ve Allah kendisinden kabul etmiştir. Şimdi onun bunun uydurduğu zikirleri bırakalım. Evet. Onun bunun uydurduğu zikirleri bırakalım. Hangi zikirlere başvuralım? Allah'ın ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin öğretmiş olduğu ve devam etmiş olduğu zikirler. Mesela namazdan sonra, namazdan çıkar çıkmaz ne dememiz gerekiyor? Üç kere Estağfirullah.
Estağfurullah.
Ondan sonra Allahümme entesselam. Ondan sonra efendime söyleyeyim, e, sabah namazından sonra on kere nedir?
La ilahe illallah.
Akşam namazından sonra on kere. E, bunları bırakalım da onun bunun uydurduğu zikirlerle kendimizi oyalayalım, oya meşgul edelim.
La ilahe illallah. Meşgul.
Olmaz. Peki, namaz kılmak zikir midir?
Oruç tutmak zikir midir?
Zikirdir.
Evet, zikir. O zaman e, bu zikir Hacı Ali'nin zikridir. Bu Hacı Hasan'ın zikridir. Bu Hacı Ahmet'in zikridir. Tamam. O bir çeşit zikir uydurmuştur. Ya, bu kadar diyor, efendime söyleyeyim tesbih çekeceksin. Bu kadar e, Allahu Ekber diyeceksin. E tamam. Di, önce önce dinimizin, yani peygamberimizin öğrettiği, devam ettiği, tavsiye ettiği dualar ne edilmelidir? Zikirler yapılmalıdır. Ondan sonra vakit varsa, zamanımız varsa ne yaparız?
Onları yaparız.
Onları yaparız. Ama Rabbimizin öğretmiş olduğu veya Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin öğretmiş olduğu veya devam etmiş olduğu zikirleri bırakalım da onun bunun zikirleriyle kendimizi meşgul etmeyelim.